Kanalın ilk gününden beri bu segmentte saat önerisi soran pek çok arkadaşa zaten bu modeli önermiştim. Evet, bugün nihayet uzun süredir ertelediğim fakat pek çok videoda ara ara adını anarak tavsiye ettiğim bence dünyanın en ikonik dalgıç saat modellerinden birini, üstelik üç farklı renk seçeneği ve güncellenen detaylarıyla beraber Longines Türkiye'nin destekleriyle kanalımıza konuk alıyoruz. Adı üstünde efsane Longines Legend Diver. Evet, az önce de belirttiğim gibi bir süredir bu saati incelemek ve sizlere anlatmak istiyordum. Birkaç ay önce Longines Genel Merkezi'ni İsviçre'de yerinde ziyaret ettiğimde bu ikonik saatin ilk kez beyaz varyantının hazırlandığını görmüştüm ve açıkçası biraz daha bekleyip bunu da sizlere göstermek istedim. Video biraz gecikti ama sanıyorum buna da değmiş olacak. Detaylara geçmeden önce mutlaka bu modelin de hikayesinden bahsetmemiz gerek. Çünkü gerçekten ikonik bir tasarım ve farklı bir geçmiş söz konusu bu sefer. bin dokuz yüz elliler saatçilikte markaların denizlerle imtihanıydı diyebiliriz. Bütün büyük markalar önce su geçirmez saatleriyle sonra da daha da iddialı dalgıç saatleriyle ciddi bir yarış içerisindeydi. Bu çabalardan daha önce farklı videolarda yer yer bahsetmiştim zaten hatırlarsanız. İşte tam da bu dönemde Erwin Piquerez isimli bir usta su geçirmezlik konusunda çok farklı bir yöntem icat etti ve bin dokuz yüz elli altıda da kompresör ismiyle patentini aldı. Saatlerin arka kapaklarında yaylı özel bir sistem kullanıldı ve bu sayede saat su altında derine indikçe artan basınçla beraber kapakta daha sıkı bir şekilde kasaya yapışıyordu. Bunu kompresör iki ve son olarak da süper kompresör kasa tasarımları takip etti. Süper kompresör saat kasalarının ciddi bir kısmı çift tepe ve içten bezel sistemi de taşıyordu. O yüzden bugün süper kompresör denince herkesin aklına içten bezelli çift tepeli saatler geliyor. Ancak bu aslında çok da doğru değil. Çünkü standart tek tepeli kompresör saatler de üretilmişti. Şimdi konunun Longines'le ne alakası var diyeceksiniz. Oraya da gelelim. Bu bahse konu senelerde sanılanın aksine çok az firma kendi saat kasasını üretiyordu. Erwin Piquerez'in şirketi epsa pek çok büyük İsviçre markasına kasa üretimi yapıyordu ve bu büyük müşteriler arasında en hızlı davrananlardan birisi Longines olacaktı. bin dokuz yüz elli dokuzda E P S A'nın süper kompresör kasalarıyla Longines çok iddialı ve farklı bir dalgıç saati tanıttı. yetmiş kırk iki referans numaralı bu model, yani Longines Super Compressor Diver, kısa sürede büyük beğeni topladı. epsa süper kompresör kasaları otuz altı ve kırk iki milim olmak üzere iki farklı ebatta üretiyordu. yetmiş kırk iki referans saatte Longines kırk iki milim gibi o dönem için iddialı kabul edilebilecek ölçüyü seçti. Aşağıdaki tepe alıştığımız gibi zamanı ayarlamak ve saati kurmak için kullanılıyorken yukarıdaki tepe içerideki bezeli çift yönlü döndürerek zaman takibine yarıyordu.
Dıştan standart bezelli dalgıç saatlerinde her zaman yanlışlıkla bezeli döndürme riski varken içten bezelli bu modelde istenen ayar yapılıp vida sıkıştırılınca artık yanlışlıkla değişiklik yapmak mümkün değildi. Ayrıca camın altına alınan bezel toz, kum, deniz tuzu gibi olası zararlı etkenlerden de korunmuş oluyordu. Hepsinden önemlisi bu yeni görünüm bir dalgıç saatinin hiç olmadığı kadar zarif bir tasarıma da kavuşmasını sağlıyordu. Deri ya da kauçuk kayışlarla beraber yeri geldiğinde takım elbiseyle bile kullanılabilecek ancak hala yüz yirmi metre su geçirmezlik sunabilen farklı bir dalgıç saat. E P S A'nın bu süper kompresör kasalarını firma yetmişlerde iflas edene kadar pek çok farklı markada kullandı. Bir döneme damgasını vuran bu görünümü taşıyan saatler arasında şüphesiz Longines Süper Kompresör en dikkat çekici örneklerden biriydi. Kuars krizi sonrasında vitrinlerden kaybolan modeli saat koleksiyonerleri unutamadı. bin dokuz yüz ellilerden altmışlardan kalma süper kompresör saatler vintage saat dünyasında çok ciddi fiyatlara alıcı bulmaya başladı. Bir dönem ben de temiz bir vintage örneğini bulabilmek için ciddi zaman harcadığımı hatırlıyorum. Kasa üreticisi epsa ortadan kaybolduğu için bu iç bezeli hareket veren çarkın yenisini bulabilmek ya da bezeli hareket imkanı sağlayabilmek için özel kesim hazırlanmış olan bu camlardan bulup değiştirmek çok da olası değildi. Bulabildiğim kusursuz örneklerde on on beş bin euro gibi yüksek fiyatlara ulaşıyordu. İşte tam da bu dönemlerde arşivindeki eski modellere yeniden hayat vermesiyle ciddi bir hamle yapan Longines ortaya çıktı. iki bin yedide orijinal tasarıma sadık kalarak piyasaya sürülen Legend Diver kırk iki milim ölçüsüyle de atasını aratmıyordu. Birkaç sene sonra otuz altı milim seçeneği de koleksiyona eklendi ve bu tarz vintage dalgıç saati sevenler için adı üzerinde efsane bir seçenek ortaya çıkmış oldu. Evet, Legend Diver orijinal versiyonla ölçüler de dahil neredeyse tamamen aynıydı. Fakat kırk iki milimi büyük, otuz altı milimi de küçük bulan ciddi de bir kitle vardı. Longines saat severlerden gelen talebi dinledi ve iki bin yirmi üçün sonlarında otuz dokuz milimle farklı ve güncellenmiş yepyeni bir seçenek duyurdu. İlk başta siyah ve mavi kadran opsiyonlarıyla başlayan koleksiyona son olarak da birkaç ay önce beyaz kadran seçeneği eklendi ve bugün de işte bu saatleri hep beraber masaya yatırıp incelemenin vakti geldi efendim. Saatin kasa çapı otuz dokuz milim, kalınlık on iki nokta yedi milim ve uzunluk da kırk yedi milim. Saatin geçmişte kırk iki milim versiyonunu kullanmış biri olarak elbette ufalan çapla beraber bilekteki konforun arttığını söyleyebilirim. kırk ikilik versiyonda bacakların uzunluğu biraz fazla gibi gelmişti bana. Bu otuz dokuz milim versiyonda orantıyı da biraz değiştirerek bacak boyunu ekstra biraz daha kısaltmışlar gibi duruyor. Bu haliyle çok daha dengeli bir görünüm ortaya çıktığını düşünüyorum. Kalınlık on iki nokta yedi milim ilk başta duyunca biraz fazla gibi geliyor kulağa. Fakat bunun ciddi kısmı bombeli cam ve arka kapak tarafına yayılmış. Orta kasa aslında gayet ince ve saat bilekte asla kalın bir saat hissi yaşatmadı bana. Kasanın yan yüzeylerinde gayet başarılı üst seviyede bir fırçalama işçiliği ve mat yüzeyler dikkatimizi çekerken aynı başarı üst kısımlardaki cilalı alanlarda da devam ediyor. Premium bir saat olduğunu kesinlikle hemen fark ediyorsunuz. Saat iki ve dört yönüne yerleştirilen vidalı tepeler aynı büyüklükte ve kavrayıp kullanması gayet kolay. Tepelerin üzerinde yer alan bu kareli desen de elbette tesadüf değil.
Az önce bahsettiğim epsa firmasının kendi özel logosu dönem dalgıçlarının kullandığı o başlıklardan etkilenerek hazırlanmıştı. epsa bu logoyu ürettiği kasaların çoğunda arka kapağın iç ya da dış yüzeyinde kullanıyordu. Aynı şekilde bütün epsa kasalarında tepeler üzerinde de bu kareli görünüm yer alıyordu. epsa artık yok ama Longines eski modele sadık kalarak uygulamayı aynı şekilde devam ettirmiş. Bence harika bir detay olmuş ve bu ek bilgiyi de kolay kolay başka kaynaklarda bulamazsınız efendim diyerek arka tarafa geçelim. Burada bizi vidalı bir kapak karşılıyor. Süper kompresör kasalarının hikayesini az önce anlattım. Aradan geçen senelerde su geçirmezlik konusunda elbette ciddi gelişmeler oldu ve bu saat gerçek bir kompresör değil. Zaten sanıyorum şu an onu devam ettiren başka bir saat de yok. Bu bildiğimiz vidalı kapak ve saatimizde üç yüz metre gibi çok iddialı bir su geçirmezlik vaat ediyor. Hatta vaat etmekten de öte I S O sertifikalı profesyonel bir dalgıç saatinden bahsediyoruz. Arka kapak üzerinde yer alan dalgıç figürü de adeta bunu simgeliyor ve gayet güzel bir görünüm sunuyor. Kapağın altında Swatch bünyesinde E T A'nın sadece Longines için ürettiği ve bu yüzden sanıyorum in-house diye adlandırabileceğimiz L sekiz yüz seksen sekiz serisinden otomatik mekanizma yer alıyor. C O S C sertifikalı mekanizmalar seçilmiş ve bu sayede günde eksi dört ile artı altı saniye maksimum sapma değerleri garanti altına alınmış. Önemli bir detay bu ve genelde bu standardı yakalayan saatler kadranlarında da bunu belirtirler kronometre yazarak. Fakat Longines kadran tasarımını da bozmamak adına buna gerek duymamış. Saatte yirmi beş bin iki yüz vuruş yapan ve yetmiş iki saat güç rezervi de sunan, elbette elle kurma ve hacking desteği de olan çok başarılı bir mekanizmadan bahsediyoruz. Elimdeki siyah ve lacivert saatler gördüğünüz gibi uyumlu renkte hazırlanmış kauçuk kayışlara sahip. Yumuşaklığı ve kasaya uyumu gayet güzel. Seçilen toka bile altmışların Longines saatlerinde kullanılan türden olmuş ve benim gibi vintage saatlere de meraklı olan herkesin hemen dikkatini çekmiştir diye düşünüyorum. Kauçuk dışında deri kayış, NATO kayış ve bilezik seçenekleri de var. Beyaz kadranlı örnekte gördüğünüz gibi bilezik var. Literatürde Beads of Rice yani pirinç taneleri ismiyle anılan tipte bir bilezik bu. Vintage saat meraklılarının çokça sevdiği, bilekte hem çok konforlu hem de çok zarif duran bir seçenek. Ortada pirinç görünümünde olan parçalar cilalı, diğer kısımlar mat yüzeylerden oluşmuş. yirmi milime başlayıp klipse doğru on altı milime daralan çok elegant bir taper yapıyor. Klips tek tarafa katlamalı standart basit bir görünüme sahip fakat kalite olarak gayet tatminkar. İlk seri otuz dokuz milim Legend Diver'da yanılmıyorsam mikro ayar için klasik delikli yapıya yer verilmişti Clips'te. Bunu hatırlarsanız Zulu Time incelemesinde de eleştirmiştim. Bu sefer burada bir geliştirme söz konusu ve içeriden bastırarak kaydırmalı sistemle kolayca bileziği uzatıp kısaltmayı sağlayacak yeni bir modül eklenmiş. Ufak gibi görünen ancak günlük kullanımda belki de en çok fayda sağlayan premium bir detay olmuş bu. Bilezik bence harika olmuş ama adettendir bir kusur ya da eksikten bahsedeceksek belki kasaya kolay bağlanıp çıkartmayı sağlayacak bir Easy Exchange tarzı uygulama olsaydı daha iyi olurdu diyebiliriz.
Ön tarafta bizi bombeli yüksek kubbe kesim bir safir cam karşılıyor. Saatin retro görünümüne büyük katkı yapan bir detay bu ve Longines hem içten hem dıştan antirefle kaplama uygulayarak bu tip camların en ciddi sorunu olan parlama problemine de başarılı bir çözüm getirmeyi başarmış. Camın altında bu sefer kadrandan önce bezelden de bahsetmek gerekecek. Üstteki tepeyle kontrol edilen bezelde kadrandaki saat belirteçlerine oranla biraz daha büyük ve farklı fontta seçilmiş sayılar ve işaretler dikkat çekici olmuş. Saat on iki yönündeki üçgen detay ise bize bunun bir dalgıç saat bezeli olduğunu hatırlatıyor. Laker cilalı kadran aslında bezeli düşünmezsek ufak bile denilebilir. Fakat beraber sağladıkları simetriyle birlikte göze çok hoş gelen bir görünüm sunduğunu düşünüyorum. Ok şeklindeki akrep ve kendine has baget görünümlü yelkovan metalik malzemeden seçilerek tasarıma güzel bir zarafet eklemiş. Saat indislerinin hafif yüksek ve üç boyutlu olması abartıya kaçmayan ama orada olduğunu bildiğiniz hoş bir detay olmuş. Gece okunurluğunu arttırmak için on iki, üç, altı ve dokuz indislerinin yanına eklenen minik fosfor çubukları da yine vintage saatleri hatırlatan ufak ama fark yaratan detaylar bence. Fosfor demişken onu da göstereyim. Kamera ne kadar yakalayabildi emin değilim ancak yeşil ve mavi iki farklı renk fosfor uygulanmış saat üzerine. Yelkovan ve bezel üzerindeki markör mavi, diğer detaylar yeşil parlıyor. Beyaz kadran seçeneğinde de fosfor uygulaması daha farklı tercih edilmiş. Onu da ekrana koymuş olayım. Özellikle beyaz seçenekte saat nümerik indislerindeki fosfor çok çabuk güç kaybediyor. Fakat açık renk kadran üzerinde çok da önemli olmadığını düşünüyorum. Uygulama başarılı ama uygulama yüzeyi klasik dalgıç saatlerine göre daha ufak alan kapladığı için böyle wow dedirtecek bir fosfor performansına ulaşamadığını da belirtmem gerekir. Yine de kaliteli bir saat kullandığınızı hissettirecek kadar bir performansa sahip saatimiz. Gelelim saat hakkındaki görüşlerime. Aslında çok da konuşmaya gerek yok. Çünkü başta da söylediğim gibi kanalda anlatmadan önce bile çok defalar adını andığım ve tavsiye ettiğim çok ikonik bir model Legend Diver. Bence kendi fiyat segmentindeki en iyi seçeneklerden birisi ve hem hikayesi hem farklı tasarımıyla uzun seneler Longines kataloğunun en başarılı modellerinden biri olarak kalacağından da hiç şüphem yok. Farklı kayış ve renk seçenekleri dışında özellikle bu otuz dokuz milim seçeneğinin de eklenmesiyle birlikte otuz altı ve kırk iki milimle de beraber hem kadın hem erkek, hem ince bilekli hem kalın bilekli tüm kullanıcılara hitap edebilecek müthiş bir saati beraber incelemiş olduk. Tabii bu çoklu kasa çapı alternatifleri sunma stratejisi Longines için artık bir klasik olmaya başladı diyebiliriz. Yakın zamanda markanın C E O'suyla yaptığım keyifli sohbette de buna değinmiştik. İzlemediyseniz o videoyu da buraya koyuyorum. Hemen şimdi tıklayarak oradan devam etmenizi şiddetle öneriyorum efendim. Onu izlediyseniz bu videoya göz atabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, saatlerle kalın efendim.